Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli dostlar, on yedinci hadis-i şerif dersinde birlikteyiz. Bizi kavuşturan Rabbimize hamd ederek sözlerime başlıyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Zer radıyallahu anh'ın rivayet ettiği hadis-i şerifte şöyle buyuruyorlar. Biriniz ayaktayken öfkelenirse hemen otursun. Öfkesi giderse iyi. Eğer gitmezse hemen yatsın buyuruyorlar. Evet, zaman zaman öfke kontrolünde çok önemli bir tavsiyeyi Efendimiz veriyor. İnsan dikkat etmeli, öfkesinin esiri olmamalı. Bu hadis-i şerif bizler için mühim bir düstur olmalıdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ettiği hadis-i şerifinde şöyle buyuruyorlar. İnsanın her amelinin sevabı yedi yüze kadar katlanır. Allah Celle Celaluhu şöyle buyurdu. Oruç bunun dışındadır. Çünkü oruç benim içindir. Onun ödülünü ben vereceğim. Çünkü o şehvetini ve yemesini sırf benim için terk ediyor. İşte Ramazan-ı Şerif'in gölgesini üzerimizde hissettiğimiz şu günlerde Allah Resulü'nden ne güzel bir ders. Efendimiz yine oruçlu için iki sevinç vardır buyuruyorlar. İftar edince ve Rabbine kavuşunca. Oruçlunun ağız kokusu diyor Efendimiz Allah katında misk kokusundan daha hoştur. Bugünkü dersimizin üçüncü hadis-i şerifini yine Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyorlar. Sevdiğini ölçülü sev. Çünkü o bir gün nefret ettiğin biri olabilir. Nefret ettiğine de ölçülü davran. Çünkü bir gün o senin için en sevgili dostun olabilir. Evet, içtimai hayatta ne kadar mühim bir düsturu yine Efendiler Efendisi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öğretiyorlar. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ettiği diğer bir hadis-i şerifte Efendiler Efendisi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyorlar. Kim bildiği bir ilmi kendisine sorulunca gizlerse Allah da onu ateşten bir gem ile gemler. Evet, İlmimizle amel etmekle sorumluyuz ve yine ilmimizi başkalarının istifadesine sunmakla sorumluyuz. Onlara öğrendiğimiz, bildiğimiz bilgilerle faydalı olmak da bir sorumluluğumuzdur. Hele bir de kendisine danışılmışsa ve o ilmi o kişi biliyorsa, o bildiği noktada bu ilmi gizlerse, o kişiye o ilimden yararlandırmazsa, o kişiye ilminden istifade ettirmezse, o kişi zorda kalmış ve ona ihtiyacı varsa o da ona yardım etmezse o ilim noktasında Efendimiz bu şekilde o kişiyi uyarıyor. Bugünkü dersimizin diğer bir hadisi şerifini Ömer radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyorlar: ameller ancak niyetlere göredir. Herkes niyetine göre karşılık görecektir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizi ihlasa yönlendiriyor. Sadece ve sadece Cenab-ı Hakk'ın rızasını aramaya bizi temiz niyete yönlendiriyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizi ihlasa yönlendiriyor. Niyetlerimizin halis olması için bizi öğütlüyor, bize ders veriyor. Bugünkü dersimizin son hadis-i şerifini de yine Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyorlar: ümmetimin bozulması anında kim benim sünnetime sımsıkı sarılırsa ona yüz şehit sevabı vardır. Sünnet-i seniyyeyi hayatımıza hayat yapalım. Ta ki cennetlerde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin komşusu olmaya hak kazanalım. Bir dahaki hadis-i şerif dersinde kavuşmak dualarıyla hepinizi Allah'ın emnü emanına emanet ediyorum. Velhamdülillahi Rabbil alemin.